Bu seneki Ramazan-ı Şerif hem Âlem-i İslâm için hem Risale-i Nur şakirtleri için gayet ehemmiyetli ve pek çok kıymetlidir. Risale-i Nur şakirtlerinin iştirak-ı a'mal-i uhreviye düsturu esasiyeleri sırrınca her birisinin kazandığı miktar, her bir kardeşlerine aynı miktar defter-i amaline geçmesi, o düsturun ve rahmet-i ilahiyenin muktezası olmak haysiyetiyle Risale-i Nur dairesine sıdk ve ihlas ile girenlerin kazançları pek azim ve küllidir. Her biri binler hisse alır. İnşallah enval-i dünyeviyenin iştiraki gibi inkısam ve tecezzi etmeden her birisine aynı amel defterine geçmesi, bir adamın getirdiği bir lamba binler aynelerin her birisine aynı lamba inkısam etmeden girmesi gibidir. Demek Risale-i Nur'un sadık şakirtlerinden birisi, Leyle-i Kadr'in hakikatini ve Ramazan'ın yüksek mertebesini kazansa, umum hakiki sadık şakirtler sahip ve hissedar olmak, vüs'at-ı rahmet-i ilahiyeden çok kuvvetli ümit varız.